Oo, çok güzel atlayan var.
Oy 1.
Çok güzel.
Evet.
La ayak sesi sol yakın, sol yakın. O hepsi. Çekili, çekili. İle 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 ile.
Lan!
İle ile. Bak şuraya bak, bana bak, bana bak.
Bomba var. Üst katta bomba var.
Bombalayın abi. Bomba hepsini ölecek, hepsi ölecek bomba.
Helal.
Bir tane daha bir tane.
Hepsi öldü. Kanka arabaya binin, o eve kapatmak zorundayız.
Tamam.
Selamlar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, turnuvadayız, Crew Challenge'dayız arkadaşlar. Hard geçiyor, biraz zorlu geçiyor ve agresif geçiyor. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Oyunun son mücadeleleri, İlla ki bizi tanıyanlar çıkıyor ve gerçekten bizi seven, kötü gün dostu olan arkadaşlarımız var. İyi gün dostları var. Zor zamanımızda dostluk yapanlar var. Mükemmel derecede dostluk, arkadaşlık ve sevgi içeren bir video sizlerle. Crew Challenge. Hadi bakalım, keyifli seyirleriniz olsun. Videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Casa biliyorsunuz aktif ve saat bugün 15.00'da yine bir videosu paylaşılacak. Takipte kalın. Casa yazarak YouTube'dan aramaktansa arkadaşlar benim bıraktığım yorumları açıklama kısmına ve sabitlediğim yorumlardan o kanala girip izleyebilirsiniz. Çünkü fake açanlar çok fazla oluyor. Biz 100.000 aboneden fazla aboneye ulaştık. Abonemiz açık, bilginiz olsun arkadaşlar. Taklitlerden sakının. Hadi şimdi videoya geçelim.
Hadi be.
İçerisi soğuk değil ama hoşuma geliyor ya.
Oo, çok güzel atlayan var.
Oy 1, 2, 3 takım atladı.
Çok güzel, çok güzel.
Bir Nova'ya gidiyor.
Lan fazla silah bulursanız haber edin.
Bak.
Daha birimize çıkmaz.
İçimizde bir takım var, haberiniz olsun.
3 var, 300 300. 3 takım var.
Tam dikkatli.
İkisi nerede bilmiyorum.
Sol arka bir arka 4 tepe bayağı kalabalık.
Sol, sol, sol. Arka her yerden geliyor. Çok güzel geliyor, indik. UMP'yi aldım.
İç içe düştük.
Alt kattan başlıyorum.
Ben aşağı atladım, silah yok. İnşallah çocukta silah var, çocukta silah var. Helal sizin DKB düştü şey. DBS'i düştü galiba.
Helal Serdar. Yapıştır.
En son 2K var.
Acele etmeyin, altınızda birileri var.
Silah yok. Helalsin.
Diğerinde silah yok. Vur onu da.
Vur şuna, vur şuna, vur şuna.
Tamam.
Hala adam gibi silah yok bu arada.
Bende aynen pompalı var bende.
Bende hiç silah yok.
Sessiz.
Ben bandaj dönüyorum.
Loot'unuzu at. Çok savaş var.
Sana geliyorum kanka.
Etrafa seri gidelim. Loot'unuzu atın. Çok kill var beleş.
Sana geliyorum.
AFK'ymış. Aldım. Ne alemdesiniz?
Ben çok iyiyim.
İyiyim.
Oynayalım mı sola doğru?
Hatta ben şu an mükemmeliyim. Oynarım. Bir first aid lazım sadece.
Okey.
Serdar.
Gel gel gel.
Bende yok.
Atarım, yanıma gel.
Atıyorum buraya. Attım buraya.
Okey.
Sağa gelmiş.
Sağ tarafta unut. Hayır, onu unut. Orayı biliyoruz. Bir tim var orada. Buraya gel sen.
Ay onlar bize oynuyor ha.
Bırak onu.
Amigo önüne dikkat et.
Açıktan gitme Gazi. Acele etme. Çok iyisiniz. Var mı bir amigo?
Şurada biri vardı.
Aynen orada biri var.
Vardı. Aynen içinde.
Onun içinde mi?
Evet.
Lan buradaymış ya.
Arkadan geldi.
Arka.
Demiyorum.
Watch out!
Temiz.
Harika.
Helal.
Direkt arkamıza döndüm.
Öbür taraf gelecek.
Rush geliyor, rush geliyor.
C'ler
Sol. Düş lan!
Vuramadım. Tamam. Tamam.
Oha!
Yapma, yapma.
Sıkıntı yok. Canları çok az.
Yok yok.
Canları çok az. Bana smoke at Serdar.
Vurduysam ben de çok vurdum bu arada.
Çok az canları. Canları. Biri düşük zaten. Gel Serdar al.
Değil mi?
Çok iyi.
Helal Çoban, ben sana gelmeyi deniyorum. Sen devam et. Çok iyisin.
Çok iyisin çoban. Tamam acele etme brom.
Yakın biri olabilir.
Çok iyisin.
Haberin olsun.
Sen tut, sen tut.
Yakın biri olabilir.
Ben Amigo'yu tutmaya deneyeceğim. Sal
Tamam.
Ben amigo...
sen bak. Ben tutacağım, geleceğim, geleceğim. Hemen tutacağım.
Ben aldım, ben aldım.
Bak Serdar şuraya dikkat
Bas şunu.
Watch out!
etsene. Beni vuran çocuk soldan soldan açılıyordu. O tarafa dikkat etsene.
Yok, şurayı vurdum, içeridekini vurdum.
Watch out!
Sıkıntı yok o zaman.
Sağa açıldım.
Soldan oynadım.
Cihan dikkat et tek.
Sağdan düşürdüm. Sol önümüz.
Abi teksin.
Temiz, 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 temiz.
Elinize sağlık.
Sağlık, elinize sağlık.
Ya.
Çok iyi.
İyi oynadık.
Çok iyisin.
Şuradan bir düzgün bir silah ver artık ya.
Hazır.
İki tane buggy var. Ben buggy ile ileri doğru bakıyorum bir.
8x sizde var. Kullanacak silah yoksa burada mini var dostum.
Enemies ahead!
Ben kullanmayı düşünmüyorum yani. Uzun hızlı çekim aldım birinize.
Serdar al Gazi'ye gidin.
8x atarım.
Uzun hızlı, uzun hızlı alalım.
Arkada buggy vardı.
Marked a
O
Dön abi o
location.
tarafta.
zaman. Dön abi o zaman varmış bak.
Direkt iki buggy mi yapalım, tamam.
Evet evet evet.
Ana.
Araba yok.
Nova'ya mı?
Yok abi, Nova'nın oradan gideceğiz ama. Ali araba bulup arabaya geçelim hepimiz.
Tamam tamam. Serdar bak bakayım var mı biri?
Orada kal, orada kal, orada kal.
Göremiyorum şu an ama 3x'le bakıyorum.
Temiz gibi.
Var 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 var.
Var var. Koşuyor. Sola koşuyor.
Bunun arkasında mı?
Marked a location.
Araba, ta arabaların arkasında.
Nerede oğlum? Ayağı görünüyor oğlum adamın, yatıyor yerde. Zıplıyor zıplıyor çocuklar. Bunlar bizdenmiş. Teşekkür ederiz aslanlar.
Sağ olun arkadaşlar. Direkt seri oynayalım kanka isterseniz.
Kanka çocuklar bizden.
Zaman kaybetmeyelim ya.
Hepsine teşekkür ederiz arkadaşlar. Devam. Elinize kolunuza sağlık dostlar.
Aynen.
Benim 556'm çok sıkıntı ya.
Tamam çocuklar sağ olsun şey yaptı zaten. Vurun abi. Teşekkür et Serdar. Bir teşekkür edin abi. Öteki de buggy ile geldi.
Evet. Fena bir şey. Çok teşekkür
Teşekkür ederiz kanka.
Çok teşekkür ederiz
ederiz kanka.
Teşekkür ederiz.
kanka. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Elinize kolunuza sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Dikkat edin.
Allah.
Ben uzağa geçiyorum.
Biraz 556 var burada.
Biraz 556 var burada.
Ben 40'a 6'yım yani. Ne varsa alırım.
Fişek atmışlar. Neresi orası?
Ali
Drop'a gidiyoruz.
Önümüzde de drop atıyor.
drop'a oyna kankam. Drop'a oynayalım.
Aynen.
Seti alıp gidelim.
Dolu mu?
La ayak sesi sol yakın, sol yakın, sol yakın amigo. Amigo önümüz lan adam.
Sol sol Gazi.
Bakıyorum. Bakıyorum göremedim.
Yerde yatıyor bir yerde bak aynı bunlar kızı.
Bu ağaçta.
Etrafa dikkat edin.
Amigo.
Aşağıdakiler koşuyor.
Nerede?
Biri hangarda, biri solda.
Şuraya gidelim. Bin bin.
Oy.
Düştü, sen düştü.
Tek yedim lan.
Amigo gösterme oraya. Amigo gösterme oraya amigo.
Ben göstermiyorum. Ben göstermiyorum. Ben.
Arkamızda yok mu abi?
Azmi.
Gazi bin, Gazi bin.
Biri gelmiş. Neredesin? Geliyorum geliyorum. Bas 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 bas.
Sol, sol.
Aşağı düşük. Aşağı iki düşük.
Watch out!
Tam şuradaki boşluktaki adamı vur. Çek kili, çek kili. Hile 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 hile.
Lan.
Hile hile.
Ne yapıyorum şu an?
Ali nereye vurdun?
Ben cam basıyorum.
Hangar mı?
Aşağı iki düşük.
Watch out!
Burası iki düşük.
Tamam oraya oynuyoruz kanka, bizi koruyun.
Bak ağaçta, sağ ağaçta. Sol vurdum onu.
Amigo gel gel. Amigo gel.
Hangarda olabilir. Bizim hangarda kalmış olabilir. Evin içinde.
Watch out!
Duyuyorum. Killerini çek.
Temiz mi?
Bomba atma başka.
Değil.
Sağlık. Elinize sağlık.
Eline sağlık. Bekle bekle.
Molotof'u bekliyorum.
Bu arada arkada hala var ha, dikkat edin.
Watch out!
Hile dediniz. Ne oldu?
Öldü.
Arkada hile var. Çocuk çok hızlı sürünüyordu.
Çocuk hileymiş kardeşim ya.
Aynen ben de fark ettim.
Ha.
Vurulduktan sonra bir değişik bir şey oldu o çocuğa.
Vurulduktan sonra açtı kaç, nasıl gidiyordu?
O yukarıdaki vurduklarınızda lootlayalım.
Yukarıda birileri daha var.
Üstü lootlayalım mı?
Yukarıda birileri daha var.
Biri sıkıyor.
Biliyorum biliyorum. İşte bunlar çekmeye çalışıyordu.
Fark etmem. Bu ev dolu.
Sıkıntı yapma.
Çatıda çatıda. İlerideki çatıda biri sanki.
Çok bomba atma kanka.
Bomba kanka.
Ya, değilmiş.
Tamam kalın abi. Öldü. Tamam bir tane daha bomba var, bekleyin.
Tamam.
İşte Ali bu çekmeye çalışıyordu seni.
Bekledim.
Tamam bitti kanka. Bunlar çekmeye çalışıyordu kilo.
Tamam.
Onu dedim ben sana bro.
Dönüyorum arabaya.
Çünkü geçen grevi hatırlıyorsunuz hafta sonu ulan bir kille gittik ya. Bir kill.
Bir dakika.
Ah şu.
Şu çocuğa bir bakayım moruk.
Çocukta 556 var. Orada 762 varsa alırım ha.
Yok birader bu oyunda kimse M4 yok galiba ya. Devam.
Hiçbir şey yok mu ya?
Drop'u gördün mü? Drop'u oyna.
Drop oynuyorum abi. Set çekeceğim kanka. İki kırık olmayan bir setim var. Almak isteyen varsa.
Gel hadi gidelim.
4x ihtiyacı olan yoktur.
Yok.
Drop var mı başka bir şey bize göre?
Set kanka. Çek seti. Çek seti.
Aldım Groza'yı ya.
Allah kanka.
Kompansör attım buraya istiyorsan.
760 sıkıntı ha.
Kompansör.
Var bende komp.
Sağdaki araba
Komp var burada, almak isteyen varsa alsın.
Enemies ahead!
Tamam abi bunda komp.
Serdar bunu almışlar.
Bunda komp.
Enemies ahead!
Aldık.
Onu alalım.
Biz adam arıyoruz kıyı köşe.
Araç solda bagi sol.
Watch out!
Pardon pardon pardon.
Okay, sıkıntı yok.
Nasıl da onun hareket halinde gördüm ben?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Ayık olman güzel, sıkıntı yok.
Olur öyle. Dikkatli oynadığını gösteriyor.
Devam et.
Güzel bu.
Güzel, güzel kilimiz var, hata yapmayalım hadi.
Biliyorum biliyorum, o az değil.
Aa kapılar açılmış. Kapılar açılmış.
Sol kapılar açık. Kapılar açık.
Geliyoruz. Bir ışın.
Ayak sesi mi aldım?
Ben almadım.
Biraz eski.
Yavaş oynayın birader, çok uzağız.
Solda araba var yolda.
Solda araba var, gördüm onu. O arabayı alıyoruz ama alırken bir sprey tutulabiliriz. Evlerde adamlar varsa. Fişek var.
Vururuz, vururuz.
Fişeğe oynarız.
İşaret fişeği.
Aynen.
Fişeğe doğru gidin, geliyorlar arkanızdan.
Nerede?
Kanka enerji basıyorum ben.
Nerede? Gördüm.
Sen sür, ben enerji basıyorum.
Gördüm. Tamam.
Devam.
Kimse ölmüyor bu arada, haberiniz olsun.
Kanka altıma edeceğim, haberin olsun.
İki tane araçta kalmışlar. İçeride.
Çok kötüyüm. Kanka kıyıdan gezelim, arabayla gelenler olacak.
Olur, altına sıçma da.
Abi ölsek daha iyi ya. Buralarda devriye atalım kanka çünkü buradan artık buraya
Sol aracı da alabiliriz şu gazı.
Aa, sağdan araba geliyor. Sağdan araba geliyor.
ha araba gelecek.
Sağdan araba geliyor. Tam sağa yap.
Watch out!
Gördüm, önümüz
Şuradan bir
Gördün önümüzde Serdar.
motorlu, çok rahat, çok
motor gidiyor.
Serdar önümüzde.
easy easy.
Tamam gördüm.
Vur onu Serdar.
Kaza yapacaklar. Kaza yapacaklar, hiç sıkıntı yok, easy.
Oğlum biz çok fazla adamları kovalıyoruz.
Kaçırmam amigos.
Çok az canları çok az, canları çok
Gidiyorum
Kaçırmam, vur vur.
az.
bizimkilere dön. Yapma.
Ananın iki ya.
Vur şunu, vur şunu bro. Harikasın. Killeri çek şimdi. Biz bunları hallettik, sıkıntı yok.
Çıkıyor.
Watch out!
Buraya dönün o zaman. Dön buraya hallettiyseniz. Toki var.
Ya
Lan senin.
Soldan vur.
Sola gidiyor. Toki'ye gidiyor. Gitme istersen.
Ne yapıyorsunuz siz?
Toki'de başkaları da vardı.
Ay. Sağ sağ üstte var.
Acele etme Ali, alan dışı orası.
O şuraya iki
arkadaşını da alalım mı?
Benzin bitiyor.
araba gidiyor.
Benzin bitiyor.
Benzin bitti.
Aynen o
Birbirlerine girdiler orada.
Tamam, destekliyoruz sizi.
Birazcık yanmıyor bak.
Killeri çekelim Serdar.
Geliyoruz geliyoruz.
Dur dur burada dur dur.
Kaldım. Kaldım kaldım.
Soldan oynarız kanka. Önümüzde araba var, gördün.
Darlayın abi, çok biliyorum biliyorum. Darlarız abi, çok açık, önümüz önümüze.
Burada koşuyor. Temiz. Direkt bitti lan.
Temiz abi. Bekle, buraya bakacağım.
Watch out!
Şurada bayılttık bir.
Daha var.
Oğlum burada kaç kişi ölmüş?
Daha var ha.
Burun olmuş lan.
Kanka ben vurdum, kill direkt geldi. Gazi'nin kill de geldi. Bitti galiba.
Bitti bitti.
Evet.
Buraya gelince adamlara ne oldu lan <laughs> artık kanka.
I need a mag.
Arabaya döndüm.
Arabaya toplan tekrar. Herkes birebir oynasın yakın. Sağ üst kıyıdan gezeyim mi kanka? Ama çok kalabalık bro.
Benzin var, basmıyorum. Araba ara. Önümüzde drop var.
Drop'a gidelim. Drop'tan set çekmek isteyen çeksin.
Bana lazım değil.
Biz çekebiliriz bize lazım.
Benzini basıyorum o zaman. Araba çıkacak rotasyonda değiliz. Gerçi önümüzde çıkar belki. Pingim 117.
AVM çıkarsa düşünürüm almayı. Al abi, aldım.
Alt kalmış.
Tamam.
Değil mi?
Aldım kanka
Serdar önümüzdeki
Ne?
AVM ya.
evler.
8x fazla var mı hala birinizde?
Bakıyorum.
Yok attım ben. Çok oldu.
Ben de attım ya. Biraz önce attım.
Sol
Önemli değil neyse, ben
Ben
altınıza dikkat edin.
de
Dur
bastım abi.
aldım.
dur drop'a dur. Drop'a baksaydık ya biz de.
Sol altta araba var lan harbiden.
Set var, set var, set.
O neymiş?
Drop'tan set.
Dön dön gaz dön.
Sol araba, sol araba, sol araba.
Drop'u alalım.
Şuraya bak, bana bak, bana bak.
Enemies ahead!
Arabası.
Tepeye çıksın, çıkacağım. Şuraya gelsin ha.
Çok düz gidiyorum, hiç kıpırdama yapmıyorum ama kaza bombalarız, bombalarız buradan. Bombalarız buradan. Çok yaklaşmayın, yaklaşmayın.
Bombalayın. Arkalarında duralım mı Serdar? Arka taraflarında.
Yıkın orayı. Abi çok MS var ya.
Çok az can bayağı vurdu çocuk bana.
Cam bastı Serdar.
Tamam kaldım.
Abi MS var.
Bomba deneyebilirsin.
Arkalarına duruyor.
Serdar bomba atıyorum o set.
Abi MS var. Ben de bombalar niye böyle atıyor bu?
Kayada olabilir sağda, dikkat edin.
Smoke bomba attım.
Kayada var Serdar.
Bombaya düştü biri.
Tamam. Sizin orada bir molotof var, ona dikkat edin.
Bomba atıyorum. Bomba atıyorum, girme.
Harikasın.
Başka yerden yiyorum.
Temiz temiz temiz.
Arkadan yiyorum.
Serdar'ı koru, Serdar'ı koru.
Temiz. Bu taraf temiz. Bu taraf temiz. Serdar. Oy ben de arkalandım.
Abi dikkat et.
Oy oy oy.
Herkes bin Serdar, Serdar bin. Gazi kalsın.
Ya, bir.
İndim.
Kalk.
Gidin beni bırak, beni bırak, beni bırak, beni
Gazi alamaz mısın sen?
Çok ortadayız.
bırak, beni bırak.
Çok ortadayız. Kaç.
Solda da var, önümüzde de.
Marked a location.
Önünüze bakın, önünüzdeki eve bakın.
Uzaklaş arabadan.
Bombalayın.
Bomba var, üst katta bomba var.
Bombalayın abi.
Üst katta bomba var.
Bombalar.
Helal.
Bir düşük. Bomba var. Bomba var.
Bir bomba, bir bomba.
Gel.
Bomba hepsini ölecek, hepsi ölecek bomba.
Helal.
Gel. Bana kim geldi?
Hepsi öldü. Hepsi öldü.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ya Amigo çok güzel.
Çok kill var, çok kill var. Acele etme. Yaklaştırmayalım şu dışarıdaki adamları. Amigo'yu öldürenleri yaklaştırmayalım.
Dur sakın.
Bana tepeden 3-4 kişi sprey attı. Kalabalık orası, bayağı dikkat edin.
Aynen ben gördüm de salmak zorunda kaldım.
Kişi gördüm.
Yok ben bırakın dedim oğlum zaten. O kurtuluşum yoktu benim orada.
Ben sıksam bana da vuracaklardı, çok pis.
Sağlı girmiş olabilirler ya ileri doğru.
Hadi hadi yaparsınız. Güzel killimiz var bayağı diye.
Watch out!
Arkada drop var. Seti kötü olan.
Benim sadece yeleğim 2.
Benim loot'um çok iyiydi.
Kaskım
İnşallah lootlamazlar.
Bir oldum onu. Yakın.
Tamam, arabamız çok.
Alanı verdi, alanı verdi.
Arabamız çok abi.
Bu arada 12, 14, 23 killiniz bende kaç vardı hatırlamıyorum. 23 killiniz var şu an. Bende de vardı biraz.
O 10'da 10 vardı sende.
23, 33 killiniz var o zaman şu an.
İyi işte sorun.
Abi orta eve kafa atmamız lazım bizim ya. Ali 2-3 araba. Orta ev bildin.
Tamam.
Ya şu oyun bir win alırsanız üf,
Oğlum arabalar. Of. Bak of.
Kaç tane araba var?
Abi o eve kafa atacağım ben. Ali sağ eve kafa sağ arkasına bin o zaman, bin o zaman bunu.
Benzin bitti. Bitti ki benzin.
Şurada buggy var.
yaparsınız.
Tamam buggy var.
Alana düşen ölmedi, haberiniz olsun.
Gazi buggy'de kal. Gazi buggy'de kal. Burada kalacağım Serdar.
önümüzdeki ilerideki yerde.
Eve girmeye çok gerek yok.
Buradan görüyoruz.
Buradan görürüz. Killeri çek.
Arabalara dikkat edin, lazım olabilir bu arada.
Sen bana gelseniz arabayla. Gelme. Şu tarafta adamlar ya.
Enemies ahead!
Bir saniye ben kill çekmeye çalışacağım.
Aynen güzel deniyorlar.
Koşuyor. Çok vurdu. Çok vurdum. Düştü. İkiye bakıyor. İkiye bakıyor. O kili al.
Koşana sık, koşana sık, koşana.
En sağda mı?
Helal ha. Ki zaten geldi oğlum. Nereye kaçtı bu? Tık tık yapın.
Arkamdan araba geldi.
Kili çalıyorlar. Kili çaldılar.
Abi sende taraf.
Arabaya dön.
Cihan abi sana geliyor.
Canları bir lan.
Arkam beni salsa. Arkam beni bir salsa.
Gazi solundan araç geçiyor.
Tamam güzel gördüm. Tamam tamam, dikkatli olun. Önemli olan win, çok kill var.
25 açık. 25 açık.
Helal.
Kanka iki kişi düşürdüm. O killeri çekin.
Bir vurdum, kilin gelir eğer seninse.
Solda solda solda. Tamam, son bir öldü.
Aa, kanka arabaya binin, o eve kapatmak zorundayız. Arabaya gel, arabaya gel, arabaya gel, oraya kapatmak zorundayız.
Geliyorum.
Cam basıyorum, cam basıyorum, cam basıyorum.
Bas gel, bas gel. Onlar zor durumdayken girelim.
Yaparsınız. Girelim girelim girelim.
Seri. Seri, onlar çok darlıyorlar.
Tepeden sıkıyorlar.
Ya bakta kalma.
Arkadan almamız lazım.
Sprey at çoban.
Serdar içeri girmeyeceğiz Serdar.
Tamam.
Ne? Alır. Dikkatli oyna, dikkatli oyna.
Molotof uyandı, molotof uyandı. Çok iyiyiz.
Koş.
Gazi kili çek.
Gazi gel buraya. Gazi buggy'e bin gel buraya.
Bekle, geliyorum, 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 geliyorum.
Sis varsa at.
Şu an arkanızda var.
Bomba geldi, sessiz. Ben düşerim. Sis at Ali. Ali buraya bir sessiz. İçeriği molotoflayacağız, bombalayacağız bro. Tamam.
Tamam bekle, cam basmamız lazım. Sakin oyna, sakin oyna.
Acele etme. Onlar birbirine girecek. Birbirine girecek.
Sola bir yere bomba atmamak zorunda.
Burada birbirine girecek, girecek. Bekle sen. Dışından dolaşıyor biri. Sağ arkada varmış. Sıkıntı yok. Sana geliyorum Gazi ben. Düşürdüler beni, düşüreni.
Tamam tamam.
Bekle orada. Hiç ses verme. Bizi unuttular bro. Biz de atıp unutturalım mı kendimizi? Herkes alana girince savaşacaklar.
At at, bende sis kalmadı.
Kaç sisim var?
Bende
Ali geldi bunlar.
ya tanıyorlarmış lan.
Tanıyor lan bunlar bizi.
Gel gel.
Ben ne dedim, ne oluyor?
Cihan abi ses geliyor mu Cihan abi?
Geliyor reis, ne haber?
Cihan abi ses
Selamun aleyküm.
Cihan abi sesin geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Abi sizi çok seviyoruz abi.
<laughs> Abi vallahi siz de çok seviyorsunuz reis ya. Oğlum
Dur abi
bu siz sonradan mı geldiniz buraya? İleriden gelenler. Tepeden mi gel? Adamsınız adam adam.
Evet abi.
Gel alana, gel alana, gel alana. Çok çok iyi yardım ettiniz.
Size yardım etmeye çalıştık. Ettik.
Ettiniz ettiniz, etmez olur musunuz oğlum? Çok iyi oldu ya. Oğlum sevindim valla. Ali ama orada çok geç kaldın ya.
Abi abi çok seviyorum.
Eyvallah reis.
Çok uzun istersen.
80'e ekle abi ekle 80'e olur mu?
Ben size şöyle yapayım, tamam mı? Hepinizi vuracağım. Bizim moderatörler size ulaşacak. Ulaşamazsa bile ID'nizi bir şekilde bulacak. Ben sizi uca göndereceğim, okey?
Ekleyeceğim de ID'nizi bulursa, tamam.
Abi çok sağ ol abi.
Tek tek vuruyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Kayıttayız zaten, hatta şuradan ekran moderatörler ekran kaydı alın.
Abi teşekkür ederiz abi. Seni çok seviyorum abi. Çok seviyorum.
Ben de sizi seviyorum kanka. Vuruyorum şimdi sizi.
Abi bekle bekle, ekran kaydı alayım abi.
Bu Ahmet.
Bekle, ekran kaydı alayım abi.
Tamam al al, sıkıntı yok, al.
Ekran kaydı alayım.
Adamın dibisin sen.
İsimlerini dikkatli alın moderatör arkadaşlar. Fotoğrafları çekin bak, haberiniz olsun. Bu çocukları şey yapmayın.
Abi ekran kaydı. Ekran görüntüsü alayım abi.
Bekle.
Bekle.
Tamam. Al abi. Baş vurayım mı?
Dibisin.
Ya tek tek. İsimler alınacak şekilde.
Abi.
Bu abi bu.
Bak. Bunun sonunda bak görüyorsunuz gülücüklü olan. Bak bu düz zaten. En kötü ihtimalle bunu ekleyip şey yaparız moderatör arkadaşlar hızlıca eklesin. Ahmet Kaan ve
Adam abi abi Bedran der misin?
PRV Paler. Abim çok teşekkür ederim, tamam.
Bedran. Bedran der misin? Bedran'a selam.
Bedirhan sevgiler selamlar. Ne demek? Ne demek? Tabii ki de deriz abi ya. Adam işte böyle izleyiciler adam bak.
Abi buradan Tonyalılara selam.
Canımı yesinler, canımı alsınlar.
Abi buradan Tonyalılara selam yollar mısın?
Aleyküm selam olsun. Aleyküm selam. Tabii ki Konya'ya, bütün her yere selam olsun kankam.
Abi seviliyorsun.
Yok abi Tonya
Hadi bakalım.
Takipteyiz abi.
Tonya.
Eyvallah cansın kankam.
Kralsın Tonya abi.
Konya'ya selamlar olsun kanka.
Al abi.
10, 20, 38, 40 kilo oldu. 55 puan aldık.
55 puan. Çok.
55 puan.
Abi yapıyorsun ya.
55 puan ne demek?
Kralsınız. Vallahi çocuklara alkış ya. Vallahi çocuklara alkış ya.
Çocuklar çok iyi.
Vallahi çocuklara helal olsun kanka ya. Bak böyle izleyiciler canavar ya. Hayır şimdi yalan bak şimdi çocuklardan Allah
124, 124, 150.
14 çıkartıver işte 161.
razı olsun. Bak şimdi 55 puan. Win alama, yani kill alamasaydık biz 9 puan olacaktı. 8 puan.
7 çıkartacaktın aynen.
48 puan alacaktık. 7 puan fazla almamızı sağladı çocuklar. Az bir şey değil yani, sağ olsunlar.
Abi
Selamun aleyküm ağalar. Ne yapıyorsunuz?
Aleykümselam abi, hoş geldin.
aleykümselam abi.
Hoş bulduk. Kim eksik?
Abi Nuri diye bir
Nuri Buzmi diye arkadaşımız var.
Abi,
buz diye.
abi sen sıkıntı yok ya.
Çok güzel abi.
Gelir o. Birimiz çıkar gelir, sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok kanka. Oyunu uzun zamandır oynuyoruz böyle ciddi ciddi. Ha?
Evet abi.
Evet abi oynuyoruz. Bir
Ben 5.
Abi
buçuk iki
sezondan oynuyorum.
sırf
senedir oynuyoruz.
5. sezondan beri oynuyorum.
Tamam.
Aynen abi, ben 6'dan beri oynuyorum ben de.
abi ufak bir yardımımız dokunduysa da gerçekten bizim için çok güzel bir şey.
Kralsın. İnan söyleyecek hiçbir lafım yok. Belki bu yaptığınıza karşılık hani ha bu iyi bir şey değil aslında. Hani yasal bir şey değil aslında.
Abi şiştim ya.
Bize problem yaratıyor ama hani
Abi şey olsaydı yine biz kendimizi salardık yani.
Abi sana kurban olayım.
Sıkıntı yok o konuda. Siz kazanın yeter yani.
biliyorum.
Aynen abi.
Biliyorum. Bundan dolayı size teşekkür babında bir hediye gönderiyorum. Lütfen kabul edin siz de. Tamam mı? Hepinizi tek tek göndereceğim.
Abi sıkıntı sen adamsın ya.
Hiç sıkıntı yok kanka. Ayıp ediyorsun. Hiç sıkıntı yok abi.
Sen adamsın, sen adamsın abi.
Sen de adamsın kanka.
Sen adamsın.
Hiç sen...
Abi hiç düşünmedik. Oyun başı bir baktık.
Abi silmez abi, silmez misin beni lütfen abi.
UMP ile sen adam öldürdün öyle.
Asla. Ekledim mi ben sizleri abi?
Arkadaşlardan.
Arkadaş ekledim abi.
Bir beni ekledin abi,
Ama böyle hani hepinizi
Abi ekledi vallahi ekledi.
lütfen silme.
ekledim. Hepinizi ekledim. Hiç problem yok. Ama sizden bir ricam, mesela biz video falan çekiyoruz ya bazen ya da yayındayken oynamadığımız için
Yok abi, istek atmıyoruz yani.
Yok abi yok, asla asla.
aynen hiç problem yok gerisinde.
Biz biliyoruz sizin şeyinizi.
Yok abi sıkıntı yok.
Biliyorum, farkındayım.
Biz öyle değiliz abi.
Anlıyoruz sizi zaten.
Yok yok.
Abi sen adamsın ya.
Abi çok söylüyorsun abi.
Siz de adamsınız.
Kralsın abi.
Şimdi ilk Ahmet'ten başlıyorum.
Kralsın. Bir Trabzon'a gelsene.
Abi adamsın sen.
Abi adamsın ya. Adamsın abi.
Sen kralsın.
Siz de adamsınız reisler.
Abi video
Bakalım.
Vay.
alabilir miyim?
Ahmet Kaan.
Video alabilir miyim?
Ahmet tabii ki alabilirsin. Ahmet Kaan'cım sana UC gönderdim. Geldim abi.
8100 UC. Abi sen kralsın.
Evet. Ne demek? Estağfurullah kankam.
Abi.
Sizin mutluluğunuz yeter kanka bana.
Abi. Yanımda kardeşim ağlıyor abi şu an var ya.
<laughs> Ares sana gönderiyorum.
Abi çok kralsın.
Estağfurullah. Ares sana da UC'ni şu an yolladım. Geldim abi.
Abi
Sen de adamsın.
adamsın.
Asistek yolla bana. Ben seni takıma da atacağım.
Abi adamsın.
Abi hepimize gönderdikten sonra abi.
Aha.
Kardeşim abi o da istiyor. Ona da gönderir misin abi?
Gönderirim. Hiç sıkıntı yok.
Royal Pass. Abi adamsın sen ya. Sen adamsın ya.
Şimdi Palerex sana da gönderiyorum.
Tamam abi.
Abi.
Abi çok teşekkür ederim abi.
Adamsın abi adamsın.
Estağfurullah kanka. Sizin biraz önceki yaptığınız adamlıktan.
Abi şaka gibi.
Geldi abi, çok teşekkür ederim abi.
Tamam.
Abi Ahmet Kaan'ı at Nuri'yi çağıralım abi.
Elinize sağlık.
Ya alırız.
Kaçar UC geldi size? 9 yanlış olmadı değil mi? Kaç UC?
8100.
8000 abi.
Ha?
8100.
Tamam, çok güzel abi.
8100.
8100.
Abi senin kurban olayım sana.
Üçünüze de gönderdim. Şimdi kim gelecekse bir artı bir kişi daha vardı. Onu da alın. Biriniz müsaade etsin.
Abi bir de Nuri var, bir de Bedran var abi benim kardeşim.
Tamam, sen kendi kardeşinin ID'sini söyle ona ama o 8100 UC atmayacağım. RP UC satacağım, tamam?
Tamam.
Tamam abi, sıkıntı
Tamam.
Sıkıntı yok.
yok.
Bedran ID'ni söyle. Bedran bekle, ver bana.
513.
Abi söylüyorum.
Tamam.
513.
Bir saniye. Kral Bedo mu?
Evet hocam. Evet hocam diyorum, alıştım iyice öğretmenlere ya.
Tamamdır. Hiç sıkıntı yok.
Evet abi.
Hiç sıkıntı yok. Kral Bedo'ya yolladım. Bir tane arkadaşınız vardır. Rica ediyorum onu bana bir çekin.
Ben şöyle şöyle.
Kaan seni atıyorum. Diğer arkadaşını alacağım.
Tamam abi.
Öpüyorum abicim. Sağlıcakla kalın.
Tam çağırıyorum ben
Tamam abi.
Hadi bakalım.
arkadaşı.
Çağır abi hemen.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam reis, hoş geldin. Ne haber?
İyi abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol ya. Sen nasılsın?
Abi çok sağ ol, ben de iyiyim.
Allah iyilik versin reis. Ben biraz önceki davranışınızdan dolayı kanka sana teşekkür etme amaçlı. Hani ufak kalır belki de ama sana UC yolladım bir miktar.
Çok sağ ol abi, Allah razı olsun.
Geldi mi?
Asıl biz teşekkür ederiz abi.
Estağfurullah.
Abi.
Geldi abi, geldi.
Geldi mi UC'un?
Çok teşekkür ederim.
Tamamdır.
Abi
Takipteyiz abi, arkandayız.
Eyvallah.
Trabzon Asar'a bir selam gönderir misin abi? Trabzon Asar.
Trabzon'a selamlar olsun. Her yere selamlar olsun kankam. Ben kaçıyorum. Tekrar teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Abi iyi oyunlar, görüşürüz abi.
Evet abi.
Sen de Allah'a emanet
Eyvallah
Sağ ol abi, sen de.
ol.
kardeşim benim. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Ne kadar işte bak bana böyle beni seven adam lazım.
Aynen.
Benim arkamdan itlik çakallık yapan adam lazım değil abi bak.
Dara düştüğünde yardımcı olan adam lazım.
Ha.
Aynen öyle.
Zor zaman arkadaşı lazım, dostu lazım, izleyicisi lazım bizi. Kötü zamanında herkes seni tekme atar, anladın mı?
Evet.
Bak acımadım, gönderirim. Asla da gocunmam, tamam böyle izleyici ucu vermekten. Neden biliyor musun kanka? Çünkü aslında evet kendi emeğimiz, kendi başarımız. Evet ama bir yerde de onların desteği var.
Tabii.
Hepsine ne gönderdim 950 liralık ucu. Ah, mutlu oldum vallahi.
Helal olsun.
Böyle şey beni mutlu ediyor ya. Bak hani oradan bize 40 metreydi. Buggy'ye binip ne yapacaktı abi? Gelecekti. Ne olurdu bu sefer?
Aynen.
Ben savaşa girdim. Serdar düştü. Ben savaşıyorken ortadaki tarafta molotof attım. Onu yakıyorum. Oradan rush atacağını bilip oraya bomba atıyorum. Bir mücadele veriyorum. Ben yere düşmüşüm. Bizim Ali hala orada.
Evet.
Hala orada. İşte bunlara kızıyorum hani. Zamanında hareket. Anladın mı?
Aynen.
Ne yapıyordu orada? Evet belki kendince savaşıyordur ama asıl meselemiz bizim o bölgeyi almaktı.
Aynen. Ya birlikte aynı yere mermi sıkmak. Bu şey değil.
Tabii ki tabii ki tabii ki. YouTube'dan bizi izleyip destek veren herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Gergin, sinirli ortam bazen oluyor. Sonuçta Crew Challenge turnuvadayız. Bazen sinirleniyoruz. Affedin lütfen. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.